Yaptınız.
Kadın fake hesabım var yani.
<laughs> Kadın fake hesabım var.
Abi kadın fake hesabım var.
Nasıl ya? Ya kadın mı peki? Böyle şey mi? Kadınmış gibi mi?
Kimseyle konuşmuyorum. Hani oradan bir şey olduğu zaman
Onu anladım canım da.
kadın fake hesabım var. Ve enteresan bir şekilde erkekler çok kötüsünüz. Erkekler inanılmaz aşağılıksınız. Yani o ekleme talepleri, o mesajları görüyorum. Olmayan bir profil. Yani böyle bir profil var ama hiç donuk yani. Story yok, o yok, bu yok, bir şey yok, bir paylaşım yok.
Bu kadar mı sapıklar erkekler ya?
Çok ya bir de
Anlatsana biraz onu ne olur.
abi çok yakın iki tane tanıdığım da ekledi ya.
Ne? <laughs>
Kanım dondu abi.
Tanıdığım mesela yani eklediler bir şey yazdılar mı?
Yazmadılar da eklemeleri bile bir olay yani.
Ekleme sebebi belli yani.
Hani bu bu kadar aç köpek olamazsın ya, anladın mı?
Niye merak edersin? O kadar.
Olmayan bir kadını takip edecek kadar abi.
Mesela e,
Ve bu kanı bunu şeylerde buluyorlar. Hani kadın hiçbir yerde yok. Hani hiçbir yerde biriyle bir etkileşim yok. Benim profilimin altında yazan yorumlardan ekliyorlar.
kendi yorum mu yapıyorsun fake'ten?
Yapıyorum, sus ya. İşte öyle cevap verdiğim oluyor oğlum işte. Öyle cevap verdiğim oluyor.
Seni takip ediyor mu o ekleyen erkekler?
Ediyorlar tabii. Edenler de var, etmeyenler de var.
Arkadaşın belki de.
Et, edenler de var.
Oo, bu kadar mı uğraşıyorlar bunun için?
Ya arkadaşım hatta bir tanesi akrabam ya.
Şaka yapıyorsun. Peki mesela ikisi aynı profil mi, farklı iki profil mi? Özetlemek gerekirse.
Ha.
Güzel soru.
İkisi ikisi aynı model değil.
<laughs>
Biri paralı vizyonsuz.
Ama mesela şey...
Biri vizyonlu parasız.
He.
Evet.
O yüzde onu parasız daha çok şey yapıyordur. Hareketlidir hayatı.
O yok, daha hareketli değil, daha bohem. O da az önce o Eşref Rüya gözlüğü tarzı takılan bohem bir tip.
He.
Hani kendi işinde gücünde ama hani vizyon, hani vizyonu var ama parası yok, yapamıyor.
Ama kovalıyor da.
Ama
Ama daha aktiftir hayatı.
öyle bir enteresan şey olmuştu orada. Erkeklerden çok soğudum. Erkekler çok kötüsünüz.
Diyorsun.
Erkolar kapatılsın diyor ya kızlar. Harbiden kapatılsın.
<laughs> Haklılar mı?
Ben o profile gelen mesajları gördükten sonra gerçek real bir kadına kız profiline giden mesajları düşünemiyorum.
Fake bir kız profiline gelen erkeklerden D M'leri okuyoruz bir iki tane.
Maşallah çok güzelsin. Sürekli böyle emoji. Bu nasıl oluyor diyeceğim de fan hesabım bu. Bir dakika. Geliyor.
Hadi.
Merhabalar. Hutbeye çıkan imam gibisiniz. Tüm gözler üzerinizde. Şaka değil bu, gerçek ya. Bu gerçek.
Bu arada bunu yazan da fake gibi ama bence kesin şey bir yani gizliyor kendini falan böyle.
Ya abi var abi sonuçta, ben ona bakmam.
Birkaç tane daha ne olur bu çok iyiymiş.
Selamlar, nasılsın? Fotolar şop sanırım. Bu güzellik gerçek olamaz.
Ya erkekler gerçekten kapatılsın ya.
Şu yandan şey çıkan emoji var ya.
Yani iğrenç.
Hi dear, you look so beautiful. <laughs>
Bakayım.